Değerli Müslümanlar, bir Müslüman vaazsız olmaz. Bir mümin, bir Müslüman sohbetsiz olmaz. Mutlaka her Müslümanın, her müminin böyle vaaz ortamında, sohbet ortamında sulanması lazım. Ağaç kökünden sulanır, insan da kulaktan sulanır. Her Müslümanın mutlaka manevi kuvvet alacağı sohbetlerde bulunması gereklidir Müslümanlar. Vasbir nefseke. Kime söylüyor bunu Allahu Teala? Kendi peygamberine. Peygamber Efendimizin hiç başka yönlere kayma olasılığı var mı? Yok. Peygamber Efendimiz zaten bu işin başında. Ama Allahu Teala bize ibret olsun diye peygamberi üzerinden bize ders veriyor. Ey Muhammed'im sallallahu aleyhi ve sellem, nefsini hapset. İnsan nasıl hapsolur? Girersin bir yere, kendini kilitlersin. Aynı bunun gibi Allahu Teala ey Muhammed'im nefsini hapset. Kiminle beraber? Me'allezine yed'ûne rabbehum bil gadâti vel aşi. Sabah akşam Rabbine dua eden, Rabbini zikreden, Rabbine kulluk yapanlarla beraber dünyayı istemeyenler, para istemeyenler, makam mevki sahibi olmak istemeyenler, amaçları ne? Allah'ın rızasını kazanmak isteyen, sabah akşam Rabbine dua edenlerle onlara beraber ol demiyor. Nefsini hapset diyor. Demek ki bu iş o kadar önemli. Salihlerle beraber olmak, doğru insanlarla beraber olmak, onların sohbetinde, onların vaazında bulunmak, böyle İlim meclisi, zikir meclisi ne kadar önemli ki Allah peygamberine emrediyor. Nefsini hapset, gözünü onlardan ayırma. Vallahi konuşan da dinleyen de bu ortamlardan uzak kaldığımız zaman kalbimiz dünyayı meylediyor. İmam-ı Rabbani Hazretleri buyuruyor ki bir Müslüman kırk gün böyle sohbetlerde bulunmadığı zaman artık diyor kalbi dünyaya meyleder, büyük günah işlemeye meyleder kalbi. Aynı bir araba gibi. Nasıl ki arabayı haftada bir, on günde bir, on beş günde bir benzinliğe getiriyoruz. Fulle abi diyoruz. Fulle. Niye? Gitmiyor kardeşim. Basıyorsun basmıyor. Arabaya benzin lazım. Senede bir, iki yılda bir bakıma götürmen lazım. Aynı insan da böyle köreliyor, gevşiyor, tembellik oluyor. Dünya onu sarıyor. Bir benzinciye gidip benzini doldurmak lazım ki bastığın zaman çalışsın, gaza bastığın zaman da yol alsın diye. Allahu Teala bizleri sohbet meclisinden, ilim meclisinden ayırmasın. Allahu Teala buralara gelip buraları sevmeyi nasip eylesin. İnsan bazen gelir ama kalmak istemez. Ne gibi? Bir kuş düşünün. Kuşu avladınız, kafese koydunuz. Kalmak istiyor mu? İstemiyor. Buraya gelmek önemli ama buradayken de sevmek de önemli. Diyor ki el münafiku fil mescidi kettayri fil kafesi. Münafık mescitlerde aynı diyor kafesteki kuş gibidir. Çıkmak ister. O tarafa vurur, bu tarafa durur. Ya bitse de gitsem, bitse de gitsem. Münafığın kalbi. Hocam ben sıkılıyorum. Abi tövbe istiğfar edeceksin. Ya Rabbi affet. Ya Rabbi kalbimi aç. Ya Rabbi beni ısındır. Niye sıkılıyorum? Niye daralıyorum diye insan Kendini sorgulaması lazım. El müminu fil mescidi, ama diyor ki mümin, Müslüman mescitte, sohbet ortamında, böyle ortamlarda ne gibidir? Kessemeki fil mai. Sudaki balık gibidir. Hiç çıkmak ister mi balık? Çıkmak istemez. O rahatça yüzer. Ama onu dışarı aldığın zaman sağa sola zıplar. Niye? Beni içeri atlıyor, beni içeri atlıyor. Zıplıyor. Biz de dışarıda olduğumuz zaman zıplamamız lazım. Ya sohbet gelse de gitsek, böyle ders olsa da gitsek diye zıplamamız lazım. Hele bu ahir zamanda dünya bizi çekiyor. Daha da iyi zıplamamız lazım. Bazen öyle balıklar var. Uzağa atıyorlar. Zıplaya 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 denizi buluyor. <laughs> Niye? Adam dertli balık. Bizim de öyle dertli olmamız lazım cemaat-i müslimin. Mesela diyelim ki süt almaya gittiniz. Elinize bir kovanız var ama kova kirli. İstediğin kadar süt alsan o sütü içebilir misin? İçemezsin. Kovanın içinde ne var? Necaset var, pislik var, çamur var, bulanmış, kirlenmiş. Gittin sütçü abi bana süt ver. Kardeşim temizle de gel. Bu kova olmaz. Onun için biz de insanlık hali dünyanın içindeyiz. Maalesef bazen gözümüz kayıyor. Bazen elimiz kayıyor. Bazen ayağımız kayıyor. Bazen aklımız kayıyor. Bazen kalbimiz kayıyor. Neye? Günahlara, haramlara, dünyaya böyle kirleniyoruz. Bulanıyoruz. Kalbimiz kirleniyor. Şimdi o kirli kovaya kalkıp da bembeyaz, böyle berrak ayetlerin o feyzini aktamazsın. Niye? Kovan kirli kardeşim. Ne yapmak lazım? Gelin hep beraber böyle Allahu Teala buluğ çağımızdan bugüne kadar elimizle, dilimizle, gözümüzle, kulağımızla, ayağımızla, kalbimizle işlemiş olduğumuz bütün günahlardan, isyanlardan, nisyanlardan buyurun canı gönülden hep beraber üç kere Estağfirullah, Estağfirullah, Estağfirullah el-azim, el-kerim, ellezî la ilahe illahu el-hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Hadis-i şeriftir bu. Melekler sohbete gelen insanlara, böyle yeryüzünde ayetlerden, hadislerden bahseden insanları bulduğu zaman en son onlar kalkacağı zaman böyle sesleniyorlarmış. Duymuyoruz ama kim haber veriyor? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Haber veriyorsa yüzde yüz doğrudur. Diyor ki kumu mağfuran, affolunmuş olduğunuz halde, tertemiz olduğunuz halde kalkın diyorlar. Buradan da kalktığımız zaman inşallah Allahu Teala annemizden doğduğumuz günkü gibi günahlardan, isyanlardan, nisyanlardan tertemiz olmayı Rabbim cümlemize nasip eylesin.